İnsan vücudu bambu filizleri karşısında ne kadar savunmasızdır. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir grup askerin savaş esirlerini yerden çıkmak üzere olan bambu filizlerinin üzerine sabitlediği söylenir. Sonuç olarak hızla büyüyen bambu, savaş esirinin vücudunu sadece 3 gün içinde delmiş. Jamie deney için kendini feda etmeyi reddettiği için Mythbusters ekibi bu sahneyi yeniden canlandırmak için altın yeşim taşından bir bambu satın aldı. Adam doku değiştirme yapıştırıcısıyla deneysel bir kukla yaptı, ardından elektrikli bir tornavidayla yeni çıkan birkaç bambu filizine sabitledi. Takip eden günlerde, kuklanın içinde birbiri ardına birçok bambu filizi büyümesine rağmen, kuklanın tamamının delindiğine dair hiçbir işaret yoktu ve 20 gün sonra velin içindeki tüm bambular öldü. Jamie, seradaki sıcaklığın çok yüksek olduğunu, velin erimesine neden olduğunu ve böylece bambuların yaşamaya devam etmesinin imkansız hale geldiğini düşündü. Ancak istedikleri sonuç bu değildi, bu yüzden açık havada ikinci bir deney yaptılar. Bu kez, sadece 3 gün sonra, bambu filizi kuklanın karnını deldi. Sonraki 18 gün içinde bambu hızla büyüyerek 3-5 metre yüksekliğe ulaştı. Bambu işkencesi gerçekten var.